Cin, bunu unutma. Ne olursa olsun, nerede olursan ol, kalbim her zaman sana ait olacak.
Yazık. Dertlere boğulmuşsun. Endişelerin büyük. Bunlardan kurtulabilirsen çok büyük işler başarırsın.
İşte bu gerçek Gongsun tekniğidir. Bir savaşçı olarak tek düşünmen gereken kılıcın olmalıdır.
Bugünden sonra Jin bir kılıçtır. Sadece öne hamle yapan, geri dönüşü olmayan bir kılıç. Ustam, Li, bir daha kimseyi hüsrana uğratmayacağım.
Baba! Cin nereye gitti? Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Ben nereden bileyim? Len, dün onu çok zorladım. Bu yüzden bana kızgın mısın? Belki de bana alındı. Bu yüzden çekip gitti.
Evet, sana kızgınım baba. Niçin o kadar üstüne gittin onun? Ona karşı çok katıydın. Daha fazla anlayışlı olabilirdin. O adam sevdiği kadını kaybetmiş biri.
Savaşçı Cin, yetişkin koca bir adam. Çocuk değil Len. Onu çocuk gibi görsem, şımartıp pohpohlasam bunu tercih eder miydin? Durumunu düşünüyordum da ona böyle sert çıkmasam, üstüne gitmesem, içine düştüğü o bataklıktan çıkamazdı.
Tek söylediğin bu. Onu hiç merak etmiyor musun? Nerede o? Belki yine içmeye gitmiştir.
Eğer yaptığı buysa buna zayıflık denir. Öyle birini kurtaramazsın Len. Bırak yoluna gitsin.
Ne diyorsun böyle baba? Cin zayıf biri değil. Onun gitmesine izin vermem.
Yeter.
Len, usta.
Cin!
Aa, saç tokan düştü mü? Bağlamana yardım edeyim mi?
Gerek yok. Bağlı olup olmaması önemli değil. Değil mi usta?
Bu doğru. Savaşçılar ünvan peşinde koşmaz. Sıradan insanların önemsiz kurallarına dikkat etmez.
Efendim, dün beni azarlamasaydınız içine düştüğüm durumdan çıkamayabilirdim. Bütün kalbimle sizden özür dilerim.
Önemli değil. Ama Lenin artık bana kızması için bir sebep kalmadı.
Ee,
Baba.
sabah erken kalktım. Kılıç talimi yaptım ve sonra şehre indim. Sana yiyecek aldım. Hala sıcak, nefis kokuyorlar.
<laughs> Ah, iyi ettin. Eminim seni böyle morali yerinde görmek Usta Tian'ı mutlu edecektir.
Korkarım Usta Tian geri dönmeden ben gitmiş olurum.
Aa, nereye gideceksin?
İnsanlarla konuşup anlamak istiyorum. Ustamın bana bıraktığı şiirin gerçek anlamını bilmek istiyorum. Kendime acıyarak çok fazla vakit kaybettim. Bunu telafi etmek istiyorum. Buna mecburum.
Hmm. Gongsun Yu'nun yazdığı kılıç tekniği dünyanın en iyi tekniğidir. Ne yazık ki yıllardır kayıp. Eğer bulabilirsen bu gelişimine yardım edecektir.
Ama yalnız seyahat etmen tehlikeli olur. Ne dersin? Ben de seninle geleyim mi?
Len, şiirle ilgili henüz bir ipucu yok. Eminim bu kolay olmayacak. Çok fazla zaman gerektirecek ve zorlu bir yolculuk olacak. Gelmek istediğine emin misin?
Elbette. Engelleri aşarken yanında olurum. Sana yardım edebilirim, değil mi?
Ama öncelikle babanın rızasını almalıyız.
Kızımı çok iyi anlıyorum ve onu tanırım. Kafasına bir şey koyduğu zaman onu ne biri durdurabilir ne de başka bir şey. Ne diyebilirim ki?
<laughs> Çok iyisin baba. <laughs>
Tatlılar nasıldı? Hepiniz beğendiniz mi?
Ne zaman saraya çaya gelsek, büyük ana kraliçemize bu zahmeti veriyoruz. Bize kendimizi özel hissettirdiğinizi söylemek isterim majesteleri.
Son günlerde haremdeki ciddiyetsizlik, bir cariyenin her şeyi ayaklar altına alması ve kimseden izin almadan dışarı çıkması kabul edilemez. Majesteleri devlet işleriyle meşgul, hak ettiği cezayı veremedi. Dahası bir cariyenin bir generalle dövüşmesine izin verecek kadar ileri gitti.
Haklısınız ana kraliçem.
Cariyelerin ailelerini ziyaret etmeleri yasakken bir cariyenin başka bir adamla saraydan girip çıkması bugüne kadar ne görülmüş ne de duyulmuş bir şey. Ne var ki majesteleri Lady Li'yi şımartıyor. Bu tür davranışlarına müsamaha gösteriyor. Bu duyulacak olursa dünya haremin nasıl bir yer olduğunu düşünür dersiniz.
Lady Chu, çayınıza böcek düştü. Artık onu içmemelisiniz.
İçmeyi düşünmüyorum zaten. Kraliyet haremi bu fincandan farksız. Bir tek böcek tüm haremi kirletiyor. Eğer ki bu böcek temizlenmez, pislik her tarafa yayılırsa herkes bundan nasibini alır. Öyle değil mi? Haksız mıyım kraliçem?
Ben bu sorunla başa çıkmak için bir plan yaptım. Saray kurallarına riayet edenlerin korkmasına gerek yok. Kurallara karşı gelen kim olursa olsun cezalandırılacak. Bütün kuş sürüleri birlikte hareket eder. Chu'nun sözleri gayet açık. Sanırım bunu kimseye hatırlatmama gerek yok. Kimin yanında yer alacağınızı, kimden uzak duracağınızı bilirsiniz.
Evet, biliyoruz efendim.
Evet, biliyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.